Selam dostlarım benim. Dayıların dayısı Joe Dayı Slot kanalıma. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz dostlarım. Her zamanki yerdeyiz. Prensesimizle beraberiz. sekiz K'lık güzel bir kasayla geldim. Umuyorum güzel bir oyunla başlangıç yaparız. Bugün kasayı bir tık daha böyle ufak tuttuk. Ağırlığı farm'a vereceğim ama önden e, totemin bildiğiniz üzere hep ısındırmalı modla başlardık. Daha sonrasında satın almaya giderdik. Bugün farklılık göstereceğiz dostlarım. Hemen şöyle bir ufaktan üç iki yüzle başlayalım abi. Severiz bu baremi. Hadi bakayım prensesim. Dayın geldi dayın. Ondan sonra farm. Yani ağırlık farm baba biliyorsunuz. Ara ödemeye hastayım. Yani direkt aksiyonumuz farm olsun ama başlangıçta da güzel kasa yaptırırsa üç iki yüzde de güzel olur prensesim de çok boş geçtim be. Ula abi hiçbir ambiyans yok. Eyvahlar olsun. Yeşil alır içeri. Bebeğim sen burada yeşil almıyorsan o kalplerin var ya, o kırmızıların Allah belasını vermeye ya. Oyunun leşliğine bakar mısın? Moonlight'a bak ya. Ne gereksiz bir mavi. Baksana abi star içeri girmiyor, şaka gibi bu ya. Abo. Ulan çok inandım, üç iki yüzden dedim bir kafa atarız da. yüz altmış lira nedir kurban oldu. Bak şimdi bütün benim plan projem alt üst oldu. İnanmıştım abi. Totem inanmıştım. Bak şimdi farmdan yönelecektim. Şimdi beş K'yı yatıttırıyor bana. İnat değil mi? Arka arkaya dostlar yapacağına inanmıyorum prensesim. Sana güveniyorum. Hadi bakayım. Geçerli. sekiz. Güzel. Oy on iki. Bir tık daha yeşili alsan. Muazzamsın. Star yapar mı lan? Oy Allah. Kırmızı var orada. Ulan bir X daha alsaydı üç yüz on iki katına on iki çarpanla. Ver bebeğim ver. Seversin sever. Devam. Devam bebeğim. Haydi. X de çok güzel. Gene aynı ekranda bir line yakalarsak var ya muazzam olur. Bak kupa gitti ya. Abi çok blok. Oy ekrana bak ekrana. Yani Moonlight'ı koyma, onun yerine kupa koy. Bir açsan orada. yirmi beş çarpan muazzam. Güzel bir line'a. Güzel bir karla ayrılırız. Sür bebeğim be. Kurban olayım sür ya. Erkenden blok koyuyor ya, beni benden alıyor abi. Çok güzel. Patlat buraya. Ulan al şurayı içeri, mavi de var. Geçerlisin, double var. Vur kızım buraya be.
Çat! Güzel. Ananı sikeyim. Moonlight teke gitti ya lan. Ah be yavrum. Ah be prensesim. Arka arkaya var ya. Yapmaman gereken hareketleri yapıyorsun ya. Çok zor yürümesi ama. Zor da abi. yirmi beş katına X'im çok güzel. Yani dostlar var ya bir uzatmaya tavız burada ya. Muazzam olur muazzam. Uy, star gidiyor gene. Çok güzel ekran. Devamı gelmez ki. Ulan yeşili alsan da. Vallahi aldı, süpersin bebeğim. Bir tane daha bloklu X koy buraya be. yüz yetmiş katına. Gelsin abi otuz dokuz çarpanla. altı K altı yüz otuz dokuz. Al sana böyle bomba. İndirme coinleri, izlemek istemiyorum. on üç K kılçıksız. Sonunda yapman gerekiyordu da beşi erken salmış. Dostlarım keyfim yerine geldi. Şimdi sıra bizde. Hemen kısa bir dipnotla hatırlatmalarımı geçeyim. Çok güzel yorumlar alıyorum. Serimiz tam gaz devam. Keza dostlarım Telegram kanalımı da aşağı koyuyorum. Telegram'da aktifim. Ve unutmuyoruz ki joe dayı nokta com'da aktif oldu. Oraya gelebilirsiniz. Oradan Twitch'e yönlendirme yapıyorum. Twitch'te her gün canlı yayınım var. Bilginiz olsun dostlarım benim. Dedikten sonra güzel yorumlarınıza istinaden şöyle bir beti yükseltelim be. Bir Joe dayı moduna geçelim. Şöyle başlangıç X'i de alırsak mavi. Oy güzel ekranda da. Devamlılığını getirseydi daha güzel olurdu. Prenses kan benim ya. Üzmez dayısını üzmez. Vur kızım geçerli. Ulan double. Oy güzel güzel. Bir tur daha yürür. Mavi var orada. Ulan Allah'ın cezası turkuaz mavi. Yani turkuaz daha ön planda tekmiş bir de. Şöyle esnam mod. Space'i bıraktım. Mouse'da vuralım bakalım ufaktan. Güzel ekran. Burada güzel ekran. Ay ananı sikeyim yani o kupa tek olmasa. Bir tane daha scatter oturttursa oraya. Şöyle on K'dan içeri alsa. Prensesin muslukları açmış gibisin. Koy şuraya kızım be. Ulan Allahsız köpek. Güzel oldu. Güzel başladık. Güzel de kasamız var. Şimdi rahat marka oynayacağız. Artık şansa kaldık baba. Taktikleri dedik başla. Arka arkaya loser yapmaz. Ulan ama şöyle ara ödemeleri yani üçüncü line'e kalktığı zaman, üçüncü taklaya attığı zaman at be kırmızı başlıklı kızım. Şuraya da bir oturttursan. Oy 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 altı yüz katı be. Ya şaka mısın sen? Buraya at işte prensesim çifte Moonlight'ta var. Abi kaldır şurayı bitsin olay. Ne kodumun oyunu seni ya.
Tek kalem on katı da bir x'te taşlandırsaydı orayı. Line'lar güzel. Çok güzel de işte. Abi bu nedir, kurban mı olayım? Kupayı da alacak lan içeri. Allahsız çocuğu. Şimdi zamanı be. Ananı çekerler, vur şuraya artık. Ya yapma prensesim, sarı da var. Amına kodum yerinde at şu X'i be. Ananı sikeyim. bin sekiz yüz katı. Ulan taşla geldi. iki bin katı. Lan şunu vur artık, eline indirme. Artık X gelsin. Geldi güzel. Çok güzel. Gelsin be. on bir K. Oh. Şu ara demeye şu değsin. Lan üç kere elini kaldırdı vicdansız köpek. Ses tellerim patladı senin yüzünden. Yırtıldı mı? Koptu mu amına kodum yerinde? Oh be. Huh. Baba oyun açık olduğu zaman çok belli ediyor. Dostlarım bir de bak bunu unutmayın. Şöyle bir coinleri geçeyim. Abi bir oyundan salmayın. Yani Joe dayı aptal mı? Hep prensesi oynuyor. Tamam, canlı yayınlarda karıştırıyorum oyunları. Ağırlığım pragmatik yüzde seksen. Ama baktığınız zaman bir oyundaki sirkülasyon ara ara girin. Mesela saat aralığını çok sormuşlar. Dostlarım şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Doğru oyun Starlight vazgeçilmez oyunumuz, ana oyun tuttuğumuz zaman doğru beti çok iyi yakalamak lazım. Yani A G eight'i düşünün baba, sabit bette kalmayın. Böceklenin, indirin, kaldırın. Bir action verin, bir aksiyon aksın. Devamlılığı gelir. Gerisi de şansa kalmış babacım biraz da. Ama bir oyunda tutkulu devam edin. Salmayın reis. Ama bu da bir yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Star'ı da al. Köpek keyfim yerine geldi. Şöyle bir güzellik yapacağım ama prenses kama, prenses kama. Yine böceklendim var ya. Oh be, güzel oldu bu ya. Vallahi kılçıkçık şu an böceklenmeden çıksak on dokuz K karımız var. Şöyle bir on K'dan indirebilir abi. Tık tık iki tane. Çok karışıklar. Dostlarım huzurunuzda inanıyorum be. Yani hadi prensesim. Bir yedi K'dan üzme dayıcığını. Böcekleme dayıcığını. Dayın kurban olsun sana be. Vur bebeğim. beş x alsak iyiydi başlangıçta. Geçerli. Tamam dokuz geldi. Sıkıntı yok. Güzel bir tur daha. Zordu. Ben yani o mavi yerine starı koysaydı bir action olurdu da. Yapacak bir şey yok. X toplamamız lazım son yedi oyuna kadar. Abi çok Moonlight'lı gidiyor. Blok geliyor. Güzel geliyor. Bir tık daha sıkıntı yok. yüz beş katına yirmi bir çarpan. Sen var ya Prenseska. Oçin oçin araşomi. Devam bu şekil. Esnaf mod. Sessiz. Güzel al uçlayını. Bir tur daha turkuaz. Oy, X'in güzelliğine bak. Allah otuz üç çarpan. Prensesim bir uzatma etabım ya da düzgün bir line olay biter ya.
Vur kızım inlesin. Ananı sikeyim, tek star gitti orada. Baba böyle bitirme ama. Böyle bitirme prensesim. Çok karışık lan. Turkuaz al bari açsın ya. Teke gitti, açsaydı orayı. Güzel ekran. Vallahi bu ekranda kupayı açmaz. Vallahi bu kupayı açar. Tek. Tek işte bu. Vur şimdi. Vurur. Vurur prensesim. Ananı avradını. Oraya vur işte vur. İçinden geçelim orada, bitsin olay ya. Ey ey. Ulan bu X oyunu kurtarmazsa var ya. Vay anasını avradını, bir cacık çıkmaz. Ulan abi otuz dokuz X'le oyunu kurtaramadık ya. Sen şaka gibisin ya. Şöyle bir ah be yavrum be. Bir tane daha kafa atsak. Ya dostlar oyun açık gibi bir tık da üstüne gideyim diyorum ama. Bir yandan da Joe diyorum ki böceklenme hiç. Çünkü bir keserse var ya, bir keser Allah çarpsın içimizden geçer. Hiç böceklenmenin de anlamı yok ya. Ha vallahi billahi şöyle bir altmış atayım. Hiç böceklenmeyeceğim. yirmi altı K kılçıksız. Severim severim. Prenses Kam Johnson, kırmızı başlıklı kızım. Dostlarım, dayınızı seviyorsanız güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Bildirimleri açın. Her gün buradayız. Her akşam canlı yayındayız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar.